Bodrum'da yalnız yaşayan İngiliz vatandaşı bir kadın evde çıkan yangında dumandan boğularak yaşamını yitirdi. Edinilen bilgiye göre Yalıkavak Dirmil mahallesindeki bir sitede yalnız yaşayan 75 yaşındaki Rina Sherizad'dan bir süre haber alamayan site görevlisi durumu ihbar etti. Evin kapısı açılıp içeri girildiğinde içeride bir dramla karşılaşıldı. Yangının çıktığı evde dışarı çıkamayan Hindistan asıllı İngiliz vatandaşı kadının yüzüstü şekilde yerde yattığı görüldü. Gece saatlerinde meydana geldiği sanılan yangında evde önce elektrikli battaniyenin tutuştuğu, daha sonra sehpanın yandığı bildirildi. Yangın esnasında üst kattan aşağı inen kadınınsa elektriklerin kesilmesi sebebiyle yolunu bulamadığı, kapı ve pencerelere ulaşmaya çalışırken can çekişerek öldüğü tahmin ediliyor. Yangın bir süre sonra kendiliğinden söndü. İhbar üzerine bölgeye 112 Acil Sağlık ve Bodrum İtfaiye Grup Amirliği ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından kadının cenazesinin Muğla Adli Tıp Kurumu'na gönderildiği bildirildi.